I look at you and it's easy to see. You are
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Burada eşime iş yerinde yemesi için kahvaltı hazırlıyorum. Sabahları soğuk sandviç yemeyi seviyor. O yüzden soğuk sandviç hazırlayacağım. Şimdi ekmeğin bir bölümüne labne sürüyorum. Bir bölümüne ise kahvaltılık sos sürüyorum. Peynir ve sostan sonra içerisine salam koyuyorum. Biraz da domates ekliyorum. Biraz tuz serpeliyorum. Bir de içerisine koymak için tulum peynirleri dilimliyorum. Burada dişlerimi fırçalayıp yüzümü yıkadım ama o videoyu yanlışlıkla silmişim, ekleyemedim. <laughs> Kurularken denk geldi. Şimdi günlük kullandığım nemlendirici kremimi uyguluyorum. Ben her sabah kremi sürerken yüzüme masaj uygularım. Ee, bu artık bende bir rutin haline geldi. Mutlaka yapıyorum bunu. Öyle çok uzun uzadıya değil, hemen bir gerginlik yaratsın, yüzümdeki şişliği indirsin ve şeklini tam oturtsun diye uyguluyorum. Nemlendirici kremden sonra içerisinde güneş koruyucusu bulunan diğer serumumu uyguluyorum. Normalde nemlendirici kremimden önce de çok sevdiğim bir toniğim var. Ama kalmadığı için onu uygulayamadım. Uyguladığım kremlerin cildime ne kadar canlı, taze bir parlaklık verdiğine bakar mısınız? Ben her sabah uyandığımda saçlarımı bir tararım önden. Çünkü saç diplerimdeki kan dolaşımını uyandırmak amaçlı tarıyorum. Açıcı, bir yandan da nemlendirip dolgunlaştıran sprey sıkıyorum ki tararken saçlarımın uçları kırılmasın. Şimdi kendime bir kahve hazırlayacağım. Bu pratik oluyor. Bunun tadını da çok seviyorum. Latte koyacağım biraz buna. Kolajen karıştırıyorum. Her gün kolajen içiyorum düzenli.
Şimdi kendime bir kahvaltı hazırlıyorum. Ee, ben böyle ton balıklı yumurtayı çok severim. Ton balıklarını pişirmiyorum. Sadece hemen koyup sıcak tavaya koyup iki çevirip üzerine hemen bir yumurta kırıyorum. Bu şekilde çok güzel oluyor. Bulaşıkları toparladım. Ocağım falan kirliydi. Ocağımı sildim. Ocağımın aparatlarını bulaşık makinesine kaldırdım. Çünkü oranın sıcaklığıyla daha iyi temizlendiğini düşünüyorum. Ee, arada bir siliyorum, yıkıyorum ama o daha güzel temizliyor eminim. Bence arada bir bulaşık makinesine de koymalısınız. Airfryer'ı temizledim. Komple tezgahtaki her şeyin dışını sildim bir güzel. Şimdi bir kahve yapacağım. Kahve içelim. Kahve içerken de bir tırnaklarıma bakım yapacağım. Az daha atacağım. Kahvesi bol olsun.
Kahvenin yanına sodayı çok yakıştırıyorum. İster sade olsun ister meyveli, fark etmez. Yani genelde sade içiyorum, sade soda. Ama bugün elmalı canım istedi. Elmalı sodayla içeceğim. Kahvem oldu. Evet, kahvem hazır. Bakım ürünlerim burada. Tırnaklarıma bakım yapacağım demiştim. Ben öncelikle ellerime peeling yapacağım. Ee, bir yandan da bakım yapıyor. İçerisinde bakım yağları falan var. Mara'nın kolay doğal manikür pedikür diyor. Ama bence sadece peeling de işe yarıyor. Hani etleri falan evet yumuşaltıyor. Daha sonrasında etleri almak da gerekiyor. Direkt etleri yok etmiyor yani. Ama etkisini çok seviyorum. Severek kullanıyorum. Bu üçüncü, dördüncü kutum falan. Çünkü içerisi bayağı bol, az bir miktar gidiyor. Yani uzun süre gidiyor. Hani bir aldığınızda altı ay belki daha fazla kullanıyor olabilirsiniz. Daha sonra etlerimi alacağım ama ben etlerimi böyle komple almıyorum. Çünkü o kadar ihtiyaç duymuyorum. Bunu yaptıktan sonra zaten temizleniyor. Birazcık böyle gözüme batan kısımları alıyorum, o kadar. Törpüleyeceğim. Törpüyle şekil vereceğim yani tırnaklarıma. Uzatırken ilk başta şekil vermesi güzel oluyor. Çünkü uzarken kırılmıyor. Daha sağlam uzuyor gibi geliyor. Sonra kremlerim diye krem getirdim. Kremlerde de e, şey sevmiyorum. Bu ele sürdüğümüzde çok yağlı olan kremler, hani hemen emmiyor, elde bir süre kalıyor ya. O kremleri sevmiyorum ben. Genelde hemen emilen, nemlendiren, e, su bazlı mı oluyor artık. O kremleri daha çok seviyorum. Çünkü ellerimizi sık kullandığımız için ellerim nemli kalsın istemiyorum. Hoşuma gitmiyor bu durum. Sonra Clio'nun e, sertleştiricisi. Biliyorsunuzdur zaten bunu, tırnak sertleştirici. Bunu da tırnaklarım kırılmasın diye bir yandan da bakım yapıyor zaten. Sürekli sürüyorum hatta. Yani bunu çok eskiden beri kullanıyorum ve severek kullandığım bir ürün. Burada peelingle başlıyorum. Ellerime güzel bir peeling yapıyorum. Tırnaklarımı, parmak aralarımı komple peeling geçiyorum. Ellerimi yıkayıp geldim. Şimdi gözüme batan o büyük etleri alıyorum. Daha sonra törpüleme işlemine geçiyorum. Törpüyle sadece şekil veriyorum. Törpüleme işlemim bitti. Kremle bir önden nemlendiriyorum. Şimdi son adıma geldik. Burada Kalyo'nun sertleştirici cilasını sürüyorum.
Tırnaklarım bitti. Kurudular şu anda. Çok güzel duruyorlar. Hava çok sıcak olduğu için kendime buz gibi bir içecek hazırlayacağım. Tak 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 diye ses geliyor. Kapı falan değil. Üst katta bir tadilat var galiba. Oradan geliyor o ses. Aşırı sıcak ya. Bakın direkt evin içine vuruyor. Şu an ayaklarım bu parkede yanıyor. Hı? Helikopter geçiyor. Umarım gene yangın falan yoktur. Geçen gün e, buraya yakın bir yerde yangın vardı. O yangını hani bayağı büyüktü. Bayağı yandı. Hatta İzmir Karşıyaka'da da yangın vardı. Bu aralar yazın, yani yazları çok yangın oluyor. Evet, biraz insanların da dikkat etmesi gerekiyor. İzmir'deki yangın galiba mangal kömüründen mi ne bir şeyden çıkmış. Hani bence dikkatsizlik. Sonra yangın falan çıkıyor. Koca alanlar, ağaçlar yanıyor orada. Yazık hayvanlara falan. Bence biraz dikkatli olmalılar. İçecek alacağım. Bunu geçen gün arkadaşım getirdi. Ne diyor bu? Karışık aromalı içecek. Şu bardağıma koyacağım. Bu bardağı çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. İkili almıştım ben onu. Bir teki orada ama diğeri çatladı. Onu atacağım. Şimdi bir buz çıkaralım. Benim burada buz haznem var. Bu hazneyi bunu bir çalkalayalım. Evet, akşam yemeğine geçtim. Bugün taze fasulyeli barbunya yapacağım. Çok seviyorum böyle karışık. Malzemelerimi hazırladım. Soğanları doğrayacağım şimdi. Aşırı ince yapmıyorum çünkü onlar da biraz küp küp ağza geldi mi seviyorum. Soğanları doğradım. Şimdi biraz yağ, tereyağı koydum. Biraz da sıvı yağ koyalım. Sonra gözlerim yandı.
Soğanlar biraz pembeleşsin, salçasını da koyacağım. Tam pembeleşmeden koyarım. Salça da biraz kokusunu salsın. Salçasını koyuyorum. Barbunya ve fasulyesini koyuyorum. Daha şu şekilde. Domatesini koyuyorum. Tuzunu atıyorum. Kırmızı toz biber ve pul biber. Bulyonunu erittim, o şekilde koyuyorum. Şimdi sıcak su ekleyeceğim. Pilav yapımına geçiyoruz. Bulgur, bulgur pilavı yapacağım. Tel şehriyeli. Şimdi yağları koyuyorum. Ben üç yağda karıştırıyorum pilav yaparken. Hangi pilav olursa olsun zeytinyağı, tereyağı ve çiçek yağı karıştırıyorum. Hmm. Biraz tel şehriye. Biraz daha. Evet, şehriyesini bol seviyorum Türk pilavını. Şimdi tel şehriyeleri kavuruyoruz. Sonra yıkadığım bulgurları ekleyeceğim. Tel şehriyelerim kavrulmaya başladı. Ben iyice kahverengi olunca seviyorum. Çünkü kokulu geliyor. Pilav daha güzel geliyor. Az daha kavrulsun. Tamam. En son alırız.
Pilavım olmak üzere. Biraz daha suyunu çeksin. Biraz bol yaptım ki dolaba kaldırıyorum kalanını. Ertesi gün öğle yemeğinde falan eşim ben yiyoruz. Yemeğim de böyle pişiyor. Biraz daha pişmesi lazım. Evet, yemeğin yanına yoğurt koyacağım. Bir de turşu koyacağım. Bu pancar haşlama turşusu. Çok severiz. Evet, yemeklerim hazır. Kocamın ellerinden Churchill.
Evet. Bu niye?
Ben bunları yerim zaten.
Şimdiki.
<laughs> Şimdilik.
Bunun içindeki çekirdekleri almamız lazım.
Çay kaşığıyla alalım.
Gerçi bunu en son döksek olacak.
Hı?
En son döksek olacak.
Tuzu mu?
Nasıl fışkırtıyor ama.
Ya bakar mısınız? Ortalığın haline bakın. Her yer maden suyu.
Churchill böyle oluyor kızım.
<laughs> Ya fışkırtmalı diye her yere fışkırttın.
Fışkırtmalı oluyor. Bak tuz da koyuyorsun böyle. Bak bak sesi duyuyor musun bak. Bak. Duydun mu sesi? Al bunu şimdi iç. Sunum, sunum, sunum.
İkinci günden hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda e, saat yedi buçuk falandır muhtemelen, yemek yapacağım. Evet, bu saatte videoyu başlatıyorum çünkü dün telefonumun hafızası doldu. Bugün sabahtan beri telefonumun hafızasını boşaltıyorum. O yüzden e, video çekmeye vaktim olmadı. Vaktim olsa da zaten telefonum doluydu. Çekemezdim. E, ben bir duş aldım. Şimdi saçlarımı tarayacağım. Sonra da yemek yapmaya geçeceğim.
Evet, saçlarımı kurutup geldim. Hemen hızlıca yemeğe geçiyorum. Patateslerimi soymuştum zaten. Şimdi doğrayacağım. Patates kızartacağım. Yanına köfte kızartacağım. Köfteleri kendim yapmıştım. Daha önce buzluğa koymuştum. Buzluktan çıkaracağım. Direkt zaten airfryer'da kızartıyorum. Önden bir mercimek çorbası yapacağım. Şimdi soğanlarını doğruyorum. Bir tane orta boy, belki biraz da küçük, orta boydan biraz daha küçük bir adet soğan koyuyorum. Tereyağı koyacağım çok az. Çok sert. İşte. Tereyağını çok koymuyorum. Biraz tat vermesi amaçlı. Biraz sıvı yağ. Altını çok açmıyorum. Mercimekleri yıkaya koyacağım. Mercimekleri yıkarken hafif ısınak olsun. Bu arada Murat orada kitap okuyor. <laughs> Bir su bardağı kadar mercimek. İki kişilik de böyle yapıyorum. Ve ben bunun üzerine birazcık da böyle pirinç koyuyorum ki o yoğunluğunu iyice alsın diye. Çok değil. Ee, hemen hemen bir kahve fincanının yarısı kadar falan. Bunları yıkayalım. Isına koysun az. Şöyle içerisinde bir şeyler var mı diye kontrollü koyuyorum.
İyice yıkıyorum. Mercimekten çok toz çıkıyor. Umarım sesim oraya geliyordur bu arada. Ben mercimek çorbasının içine mercimekler harici sadece kimyon koyacağım. Başka bir şey koymuyorum. Kimisi patates koyuyor, havuç koyuyor. Öyle de yapıyorum ama o sebzeli mercimek çorbası gibi olduğu için arada bir yapıyorum. Ama mercimek çorbasının aslını bu şekilde seviyorum. Sadece soğan, mercimek, çok az pirinç ekliyorum. Bir de iki çay kaşığı kadar mercimek koyuyorum. Bir de kullanıyorsunuz et suyu veya tavuk bulyon falan katabilirsiniz. Ben bulyon katıyorum bazen. Bazen koymuyorum. Kafama göre. <laughs> Biraz daha erisin soğanlarım. Evet, soğanlar biraz eridi. Şimdi mercimekleri koyuyorum. Hmm. Çay kaşığı. İki çay kaşığı kadar kimyon attım. Şimdi bulyonlar var. Bulyonumu döküyorum. Bir tane. Bir karıştırıyorum bu şekilde.
Tuzunu sudan sonra koyacağım. Suyu da yaklaşık böyle bir su bardağı mercimeği, biraz da pirinç. Ee, işte buna hemen hemen yaklaşık altı buçuk yedi su bardağı su koyuyorum. Kontrollü koyuyorum suyunu. Kaynadıktan sonra e, bızlatıyorum. Bızlattıktan sonra su ekleyeceksem sıcak su ekliyorum. Açmak için biraz ama yoğunsa tabii. Eğer yoğunluğu sevdiğiniz gibi ise eklemenize gerek yok. Patatesleri bu şekilde koydum. Üzerine çok az tuz ekleyeceğim. Biraz da yağ ekleyeceğim. Bu kadar. Çok yağ eklemiyorum. Karıştırıp daha sonra başlatıyorum. Evet, mercimekler rengini aldı. Uf, çok güzel görünüyor. Az daha çeksin, sonra bir blenderdan geçireceğim. Aşkım, ne yapıyorsun?
Dur bakalım.
Kaç saattir okuyorsun? Aferin, böyle ol. Kitabını oku. Ne okuyorsun? Paranın Psikolojisi.
Paranın psikolojisi. Paracıyım ya.
Hı?
Paracıyım ya.
Evet, tam bir boğa burcu değil mi? Paranın Psikolojisi kitabını okuyor. Daha burada bir sürü bir sürü bir sürü akıllı yatırımcı. Daha sonra ne vardı burada? Ee, bunu ben okuyorum şu anda. Zengin neydi o? Ee, Düşün ve Zengin Ol. Yatırım yüz bir. Bir bakar mısınız? Hep parayla ilgili. Aa, bu iktidar. Okumadım ama ee, biraz içinden baktım. Arka kapağını okudum ve bu kitap hakkında videolara denk geldim. Çok güzel bir kitap. Ben de başlayacağım. Evet, Murat okudu, bitirdi bunu. Sonra ben de okuyacağım. Zengin Baba Yoksul Baba var. Bu da çok güzel bir kitap. Babil'in En Zengin Adamı var. Parasal konular üzerine kitap çok. Bir de kişisel gelişim kitapları da var. Şu mesela dost kazanma ve insan etkileme sanatı. Biz genelde böyle zaten. Kendimize bir şeyler katacak kitaplar okumaya çalışıyoruz. Ee, eskiden çok öncelerden ergenlik döneminden şöyle hikaye kitaplarım var. Ama e, güzel kitaplar da var. Mesela bu muydu? Arsène Lupin. Kibar Hırsız. Bunun filmi de var. Belki izlemişsinizdir. Güzel bir hikaye kitabı.
Yemeğin yanına salata hazırlıyorum. Biz böyle e, marullu domatesli salataları çok severiz. Marul, domates, biraz da konserve mısır koyuyorum. Sos olarak da nar ekşisi, limon suyu, bir de biraz tuz koyuyorum. Çok az da zeytinyağı damlatıyorum. Evet, bu videoda sıradan bir iki günümü sizlerle paylaştım. Umarım videomu beğenirsiniz. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet.